Araç sahibi olmak isteyenleri umutlandıran haber geldi. Otomobilde indirim kapıda. İçten yanmalı motora sahip dizel ve benzinli otomobillerden sonra elektrik ve hibrit araçlara ilgi günden güne artıyor. Vatandaşın bu ilgisinin nedeni ise bu otomobillerin maliyetlerinin yarı yarıya daha düşük ve çevreci olmasından kaynaklanıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan teklifle hibrit otomobillere Ö T V indirimi getirilmesi bekleniyor. Güncel olarak hibrit otomobillere uygulanan Ö T V oranı yüzde seksen, ancak bu oran kapsam dahiline alınacak otomobillerde yüzde otuza çekilebilir. Teklif karbondioksit emisyonu yirmi beş gramın altında olan elektrik menzili yetmiş kilometre ve üstünde olan şarj edilebilir hibrit araçları kapsıyor.